Merhabalar herkese, InnerShine'a hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ateşin çağrısı, dönüşümün başlangıcı. Şimdi hazırsanız ruhunuzun ışığını birlikte uyandıralım. Bir gün gelir, hayat seni ateşin içine atar. Planladığın her şey çözülür, alıştığın güvenlik dağılır. Seni sen yapan her parça yanmaya başlar. Ve ilk tepkindir, neden ben? Oysa o anlarda hiçbir şey sana karşı değildir. O ateş seni yakmak için değil, seni saflaştırmak için vardır. Ateş hem yaratır hem yok eder. Ateş ısıtır ama aynı zamanda yakar. Ruhsal dönüşüm de böyledir. Isıtırken yakar, yakarken dönüştürür. Çünkü eskisinin kabuğu artık dar gelmiştir. O kabuğun kırılması bir trajedi gibi gözükür ama aslında bir doğumdur. Karanlığın içinde ışık yanmaya başlar. İnsan bilgiyi okuyarak değil, yanarak öğrenir. Kitaplar sana doğruları söyler ama ateş onları senin için kazır. Yanmak bilginin kana karışmasıdır. Kayıplar, bitişler, yıkımlar, her biri görünüşte felakettir. Ama o felaketin içinde ruhun doğum sancısı gizlidir. Bu yüzden büyük değişimlerden önce hep kriz gelir. Ruh yeni boyutuna geçmeden önce eski titreşimini temizler. Ve bu temizlik ateş olmadan olmaz. İlk başta o ateşe direniriz, kaçarız, saklanırız, suçlu ararız. Ama ne kadar kaçarsan o kadar yanarsın. Çünkü ateş dışarıda değil, içeridedir. Direnç ateşi büyütür, kabul ateşi dönüştürür. Bir noktada dizlerin üzerine çökersin ve dersin, tamam artık savaşmayacağım. İşte o anda ateş yanmayı bırakır, seni arındırmaya başlar. Her acının altında bir hediye vardır. Ama onu almak için o acının içinden geçmen gerek. Karanlığa girmezsen odadaki ışığı göremezsin. Ateşin ortasında fark edersin. Hiçbir şey gerçekten yok olmuyor. Yalnızca senden olmayan şeyler yanıyor. Maskeler, roller, sahte güçler hepsi kül olur. Ve küllerin altında özün parlar. Bir süre sonra ateşin sesi kesilir. Külün üzerinde sessizlik kalır. O sessizlikte başka bir sen vardır. Daha sade, daha çıplak, daha gerçek. Ve o sessizlikte bir fısıltı duyarsın. Bittiğini sandığın şey aslında başlangıçtı. Küller soğur, hava hafifler. Sen hala ayaktasındır. Ama eskisi gibi değilsindir. Bir şey ölmüştür. Ama o ölümle doğum vardır. O andan itibaren sen artık geçmişinden değil, özünden yaşarsın. Artık öğrenmiyorsun, hatırlıyorsun. Artık istemiyorsun, oluyorsun. İşte dönüşümün başlangıcı budur. Önce yanarsın, sonra ışık olursun. Önce kaybedersin, sonra hatırlarsın. Ateş seni yok etmek için değil, seni sana göstermek için gelir.
Ama burada yol bitmez. Çünkü yanmak sadece ilk derstir. Asıl bilgelik küllerinden yeniden doğmakta saklıdır. Küller arasında hala atan bir kalp bulursun. O kalp artık eski gibi hızlı değildir. Daha yavaş, daha kararlı, daha bilgedir. Yanmanın ardından gelen sessizlik kalbe yeni bir ritim öğretir. Sabır. Eskiden hızlı cevaplar arardın. Şimdi beklemeyi biliyorsun. Çünkü anladın. Hiçbir şey zorla açılmaz. Her şey zamanında çiçeklenir. Yanıştan sonra kalan boşluk ilk başta korkutur. Zihin hemen doldurmak ister. Yeni hedefler koy, yeni ilişkiler kur, hemen bir şey yap. Ama bilirsin, eğer bu boşluğu hemen doldurursan eski kalıplar geri gelir. Boşluk bir eksiklik değildir. Boşluk yaratımın rahmidir. Orada beklediğinde yeni enerjiler kendi kendine doğar. Gerçek yaratıcılar bu bekleyişin sessizliğini bilirler. Zamanla etrafına bakarsın. Her şey aynı görünür ama hiçbir şey aynı değildir. Bir ağacın yaprağında bile ışık görürsün. İnsanların gözlerinde kendi yansımalarını fark edersin. Dün seni öfkelendiren şeyler artık seni uyandırır. Çünkü artık dünyayı korkularından değil, farkındalığından görüyorsun. Ateş seni kör etmemiştir, tam tersine gözlerini açmıştır. Ateşten çıkan çoğu insan gücü sertlikte arar. Ama asıl güç yumuşaklıktadır. Rüzgarı eğen ağaç sert değil, esnektir. Ruh da böyledir, yanarak değil, eğilerek büyür. Artık savaşmak yerine anlamaya başlarsın. Artık savunmak yerine dinlemeyi seçersin. Bu, teslim olmuş bilincin sessiz gücüdür. Bir gün fark edersin. O küllerin arasında yeşeren minik bir filiz var. O filiz sensin. Eskisinden daha sade ama daha canlı. Daha küçük ama daha gerçek. Bu filiz acele etmez çünkü bilir kökleri artık derindedir. O, yüzeyin ötesinde bir yaşam bulmuştur. Ve sen de öyle. Artık yüzeyde değil, özdesin. Işık olmak romantik değildir. Işık olmak, karanlıkta yaşamayı bilmektir. Kendindeki gölgeyi reddetmektir. Çünkü ışığın gerçek bedeli her karanlığa sarılabilmektir. Artık iyilikle kötülük ayrımı kalmaz. Sadece bütünlük kalır. Senin içindeki her şey Tanrı'nın farklı bir yansımasıdır. Küllerinden doğduğunda artık kendin için değil, bütün için yaşarsın. Çünkü yanarken anladın, herkes aynı ateşten geçiyor. O yüzden yargı kalmaz, sadece şeffaf kalır. Sen artık öğretmenlik yapmasan da varlığın öğretir. Sözlerin değil, titreşimin insanlara dokunur. Gerçek hizmet budur. Var olarak ışık olmak.
Ateş seni yakmadı, sadece seni sen yaptığını sandığın şeylerden arındırdı. Artık kül değilsin, artık yanık değilsin, artık ışıksın. Ve ışığın görevi artık yanmak değil, ısıtmaktır. O yüzden yoluna devam et. Yananları yargılama. Çünkü sen de oradan geçtin. Küllerini onurlandır. Çünkü onlar seni parlatan gölgelerdir. Ve unutma, dönüşüm acıtır ama dönüşmemek öldürür. Eğer bu sözler seni yumuşacık bir ateşte sardıysa, bil ki o alev senin öz ışığındı. Kendini yakmak değil, kendine doğmak içindi. Sadece bir nefes al ve hatırla. Ateşten geçtin ama şimdi ışıkta yürüyorsun. Sevgilerimle InnerShine.